Oğlum yaz lan. Harbi yaz. Bu kız seni gerçekten sevdi. Senin için ailesine yalan söyledi. Nerede ne giyeceğini bilmesine rağmen erkeklik gururunu incitmemek için istediğini giydi, istemediğini giymedi. Arkadaş ortamını yok etti. Senin bunu istemen bile gerekmedi çünkü müsait olacağı tüm vakitleri seninle doldurdu. Ve sen bunu yapmamana rağmen. Verdin mi oyunundan, halı sahandan, ne bileyim, agandan ödün? Vermedin kardeşim. Ve kız bunlara rağmen seni kabul etti. Kendinin seni, senin onu sevdiğinden daha çok sevdiğini bilerek seni kabul etti. Bu hayatta erkeği koşulsuz şartsız sadece annesi sever dogmasını kırabilecek kadar neredeyse. Bu kıza dönmeyeceksin de kime döneceksin? Piyasada çok mu kolay bulunuyor zannediyorum böyle kızlar? Kaz gelmiş ve gelecek yerden tavuk bile değil, bıldırcın, bıldırcın bile değil, yumurtasını esirgeme. Nasılsın yazacaksın, ne yapıyorsun, iyi misin yazacaksın. Bahsettiğim kadar derin seven bir kızın tek celsede silme ihtimali yok. Acaba istemez mi? Beni çoktan atlatmıştır. Bunlar senin kendini inandırdığın yalanların, dönmemek için uydurduğun kılıflar. Ne kadar güçlü duruyorsa dursun. Emin ol seni istiyor, seni düşünüyor. Bu postu da beğendi. Özür dileyemiyorsun diye güzide çocuklarınızdan olmayın. Bazen geri adım atmayı da bilmek gerekir. Delikanlı adam, erkek o, eril. 4 R'li adam da gerekirse R'sini atar. Bir R'sinden ödün verir. İyi akşamlar.